Alkışlar Sayın Hilal Yaman için. Bize bir kahraman gerekiyor, o sizsiniz.
<laughs> İnşallah.
Öyle öyle. Çünkü iki güzel performans izledim.
Evet.
Özellikle Hayriye Hanım muhteşem başladı, sonra bir şeyler oldu. Değil mi?
Evet, öyle.
Sizinle birlikte o zinciri kıracağız efendim. Siz hak ettiğiniz puana ulaşacaksınız.
İnşallah bakalım. İnşallah.
Bir an önce başlayalım mı?
Başlayalım.
Buyurun geliyor. Sigorta kuruluşlarına bağlı olanların ödemek zorunda oldukları ücret. 4 harfli, batı kökenli sigorta nokta noktası.
Aidat, aidat, prim, prim, prim.
Nedir? Nedir? Primdir. Daha cesur olalım. Buyurun geliyor. Yünlü kumaş ve dokumaların ezeli düşmanı.
Tüy gibi bir şey. He, yünlü kumaş ve
Kanatlı.
kanatlı kuş mu?
Kuş mu?
<laughs> Bir dakika.
Kazak giyen kuş mu var? Bu kazak giyiyor.
Kazak yiyor.
Evet.
Hmm. Harf alayım.
Aa! Yapmayın yahu. Harf almayın, naftalin koyun.
Bir dakika. <laughs> Bir dakika. Yünlü kumaş ve dokumaların ezeli düşmanı.
Kıl kanatlı böcek. Yünlü kumaş sever, dokuma sever.
He, şey pire değil.
Pire değil.
Neydi onun ismi ya? Biliyorum. Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha aldık. Ü harfi, ilk sesli harfi. Bakın bir de V.
Güve.
Güve. 200 puan değerinde. Yerleşti yerine. 5 harfli cevapların peşindeyiz. Bu soruyla birlikte 1000 puanın üzerine çıkartacaksınız kasanızı. Ha gayret Hilal Hanım. Diyor ki, insanda ağız ve burun boşluğunun arka bölümüne verilen addır.
Boğaz mı?
Hayır.
Burun boşluğun.
Ağız nedir?
Geniz mi? Geniz.
Genizdir. Dil bilgisi sorusu var demiştim. İşte geldi. 5 harfli. Şöyle sorduk. Bir kelimenin sonundaki ünsüzle diğerinin başındaki ünlünün nedir?
Ulama. Ulama.
Ulama, gayet güzel. Bize bir örnek verir misiniz ulama için?
Ulama.
Ard arda.
Aynen arda arda.
Değil mi?
Evet tabii.
O ulamadır.
Olur.
Buyurun yenisi gelsin.
<laughs>
Yazımda kelimeler arası kısa duraklamayı gösteren noktalama işareti. Bu daha kolay.
Tire.
Hoppa.
Yazımda kelimeler arası.
Şöyle bir <gasps> nefes alacağımız yeri bize anlatır.
Es verme. Hı.
Cümlenin içerisinde burada nefes alacaksınız.
Virgül.
Nedir?
Virgül.
Virgüldür.
Şu an okuyorum ama. <laughs>
Bu kadar kolay olmamalı diye düşündünüz bence. Ondan oldu. Şimdi iki kelimeden oluşuyor ve altı harfli cevapların da sonunu oluşturuyor.
İki kelime.
Şöyle bir soru. Umurumda değil, beni ilgilendirmez.
Boş vermek.
İki kelime.
Buna değil, beni ilgilendirmez.
Beni ilgilendirmez.
Alakadar etmez.
Bir de iki kelime. Bir de böyle şey, ne diyeyim size, kaba gibi biraz.
Bana ne?
Nedir?
Bana ne?
Bana ne?
7 harfli batı kökenli bir kelime. Sizi yarışmanın tam ortasına taşıyacak olan kelime. Türkçesini veriyoruz efendim. Tıp dilinde belirti.
İmare değil.
Batı kökenli, batı kökenli belirti.
Teşhis.
Hastalık belirtisi, hastalığın nokta noktalarından biridir. Ateş ve öksürük bu hastalığın belirtilerinden.
Bunun belirtilen bir tane harf alayım. Biliyorum aslında ama.
Aldık bir tane. Ortada bir P harfi.
Belirti. Tıp dilinde belirti. Hastalığı teşhis etmek için. Bir tane daha alayım.
Buyurun bir tane daha.
Kaç tane almak
S harfiyle başlıyor. Ortada bir...
Semptom.
Çok güzel. Kısa bir soru daha. Yine batı kökenli bir kelime aradığımız. Görelim. 7 harfli cevaplar böylelikle sona erecek. Barbar taraftar.
Holigan mı?
Ne diyeceksiniz?
Holigan.
Holigan 700 puan birden kazandıracak size. Böylelikle geçeceğiz KPSS dediğimiz sorulara. Kudretli puanlı sorular serisi 6 tane.
İnşallah bakalım.
Önce 8 harfler. İki kelimeden oluşuyor ve diyor ki sürekli rahatsızlık veren acı sancı. Bu anlamda bir sözcük dizisi. Acı sancı.
Acı, ağrı, ağrılı,
Ha gayret. Ha gayret. İki kelime.
ağrı veren mi? Yok.
Hani mesela sorar hekim. Acı sancı var mı?
Ha. Sızı. Ağrı sızı.
Ağrı sızı. Bizim de aradığımız cevap efendim. 9400 olur Hilal Hanım. Ne diyorsunuz?
Yani normalde teyzemle izliyoruz.
Hı hı.
Oradayken diyordum 9300 olur mu falan diye ama burası biraz da <laughs> tabii heyecan.
Vallahi pek de fark etmedi yani.
<laughs>
Aynı şekilde geldik buraya kadar.
Bakalım.
Zorlu bir soru mudur acaba bu? Merak ediyorum. Bu değil. Bu 8 harfli ikinci cevabınız bir ikileme. Hemen arkasından gelen bir 9 harfli var. O internetle ilgili bir şey. Yaygın da kullanılıyor da Türkçesini isteyeceğim sizden. Sizi biraz uğraştıracağım o ilk 9 harfli cevapta.
Tamam.
Bu hediye gibi bir soru. Buyurun. Çevresini rahatsız edecek, bezdirecek biçimde yerli yersiz ve çok
Abuk subuk mu?
konuşmayı niteleyen ikilemedir.
Hı. Saçma sapan.
Hayır.
Olur.
Dır dır konuşuyor gibi bir ikileme lazım bize.
Cak cak.
Cak cak. 8 harfli olsun.
Lak lak.
8 harfli olsun.
Bıdı bıdı.
Bıdı bıdı ya da bıcı bıcı tatlıdır.
Bıcı bıcım.
Bıdı bıdı da tatlıdır.
Bıdı bıdı. Harf alayım.
Bıdı bıdı harf istediler efendim. Neymiş? Bıdı bıdıdan uzaklaşmayın.
Tamam. Bıdı bıdı. Vır vır. Vırı vırı.
Vırı vırı mı? Bıdı bıdı güzeldi.
Bıdı. Bir dakika.
Yahu bıdı bıdı güzeldi.
Şimdi bu.
Onun yerine V geldi.
He, vıdı vıdı.
Vıdı vıdı.
Etrafınızda konuşan var ama vıdı vıdı konuşan yok.
Evet.
Bıdı bıdı konuşuyorlar, vırı vırı konuşuyorlar.
<laughs>
Vırı vırı nedir onu hiç bilmiyorum.
Yani ne bileyim öyle geldi.
Neyse.
<laughs>
Neyse sonuçta 800 puan değil de 700 puan kazandırdı bize. 9300 olur. Tam da sizin istediğiniz puandı zaten 9300.
İnşallah bakalım.
Fakat şundan biraz ürküyorum dediğim gibi.
Harf almamam lazım.
İki kelime şöyle sorulmuş. Clickbait de denen internette yanıltıcı başlık kullanma işine verilen Türkçe ad.
Sahte bir şey, klik.
Klik.
Tıklamak, tık.
Güzel.
Beyti bilmiyorum.
İki kelime. Tıkı bulduk.
Tık yapmak.
Harf alalım mı?
Alalım.
Alalım. Clickbait.
Tık başı, tık.
Hadi bir harf daha.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha. O TZ var ya, o TZ. Çok güzel yerden geldi. 8 saniye.
Tık tuzağı.
Tık tuzağı kesinlikle doğru.
Duymamıştım. <laughs> Yani evet.
Clickbait daha yaygın kullanılıyor. Haklısınız efendim. Kaldı elimde 8 saniye. 8 saniye içerisinde 3 soruya cevap vermek lazım. İsterseniz 25 tane harf alırsınız. Harf konusunda bir derdimiz, bir tasamız yok da şu 8 saniye içerisinde neler yaparız? Lazım olan o. İki kelimeden oluşuyor. 9 harfli cevaplarınızın da sonuncusu oluyor kendileri.
İki kelime.
Şöyle soruluyor. Hem fakir hem tutumsuz savurgan anlamlarında kullanılır.
Fakir tutumsuz durdurayım.
Harf aldınız mı?
Bir tane alayım.
Aldılar efendim.
Fakir hem de tutumsuz.
Daha çok fakir anlamında.
Fakir. Fukara değil.
İki kelime, iki kelime, iki kelime. Mecazi tanımlama.
Tamam. Fakir. Savurgan zaten var.
Yapmayın. Daha çok fakir anlamında kullanılıyor.
Fukara.
Sözlüğü açtığınız zaman tutumsuz savurgan da deniyor ama çok yaygın değil.
Savurgan.
Daha çok fakir.
Harvur savuran züğürt.
Züğürt, züğürt, fakir, züğürt. Başka?
Meteliksiz.
Meteliksiz. İki kelime bu. İki kelime. Nereden buldun bu meteliksizi? Nereden buldun bu?
Damdan düş.
Damdan mı?
Bilemedim.
Cebi delik, cebi delik.
Ya. Tüh.
Tüh.
Belki.
Üçledik maşallah. <laughs> Aynı şeyi yaşıyoruz, yapmayın.
Evet.
7400 olabilecek durumda. Bu demektir ki daha halen 8 tane harf alabilirsiniz. Ama hızla şu iki soruya cevap vermeniz gerekiyor. Buyurun efendim, 10 harfliler.
Tamam.
Beslenme düzeni uzmanı.
Diyetisyen.
Evet, 1000 puan değerinde bir cevap. Farkındasınız değil mi bir saniye kaldığının? <laughs> Teşekkür ederim. Bir harf alabiliriz. Harf deriz basarız. Siz bilirsiniz.
Tamam alayım. Nasıl olsa.
Nasıl olsa mı? Sizden sonra iki kişi gelecek. Belki onların da başına gelecek bunlar.
Hadi bakalım.
Yapmayın. Buyurun.
Harf alayım.
Heh, bir kuruluşun çalışma yöntemini belirleyen kuralların tümü.
Yönerge değil. Yönetim, yönetimsel, yönetim,
Kuralların tümü. Hani kılık kıyafetten artık yönetmelik.
yönetmelik.
Beğenmedik, değil mi?
Evet.
Yani 9000'lerden geriledik.
Cebi delik. Belki bir harf daha alsam cebi delik de olabilirdi ama.
Biraz hızlı hareket etmek lazımdı sona doğru.
Evet. Hı.
Sona doğru bir atalet kaplıyor bizi. Aynı şeyi Hayriye Hanım'la birlikte de yaşadık.
<laughs> Stres de oldu.
Dur bakalım Nur Hanım neler yapacak.
Bakalım.
Geçer mi acaba 7300'ü?
<laughs> Hayır.
<laughs> Kocaman alkışlar.